İlk düdük geliyor ve mücadele başlıyor. Luyindama'dan Babel'e doğru. Yüksek top, Babel kontrol etti. Babel aldı topu, ceza alanı. Babel attı çalımı. Babel son çizgi ortaya doğru. Diagne'den önce müdahale. Topu kornere atıyor Stankovic. Önce Belhanda, ardından Babel, iki kanattan iki tehlikeli atak. Ömer yaptı ortayı. Ön direk savunma, ceza alanı Marcao boşta kaldı. Diagne vuramadı. Marcao'nun yerden vuruşu. Karambol var. Şimdi kale. Belhanda yerden bıraktı. Diagne. Marcao'dan Taylan. Babel topuk pası güzel. Ömer topla hareketlendi. Ömer gitti. Ceza alanına girme uğraşı. Ömer vurdu. Son anda kaleci Mamadov. Sol kanada çevirdi. Saracchi kontrolü iyi. Saracchi gidiyor. Saracchi yaptı ortayı. Ceza alanı son anda kafa. Rivotsuk'tan. Taylan dokundu bir kez daha. Ömer. Taylan sağ kanada havalandırdı bu kez. Lines kafayla çevirdi. Gol pozisyonu, top direkten dönüyor.
Nereye senin ağır basacağını maçtan önce çok fazla anlayamıyorsun ama iyi olduğu zaman fark yaratıyor gerçekten.
Diagne'nin direkt işaretini verdi Kevin Clancy. Babel kaleye doğru, son anda Mamadov. Çok sert vurdu Babel. Mamadov kornere tokatladı. Marcao'dan Babel'e iyi top. Babel iki oyuncu kapattı. Sağ kanatta Lines. Lines ceza alanına baktı. Lines orta imkanı. Lines yaptı ortayı. Arka alan kafa ve gol! Diagne bu kez atıyor. Az önce direğe takıldı ama bu kez Lines'in ikramını geri çevirmiyor. 19. dakika Diagne'nin golüyle Galatasaray Bakü'de 1-0 önde. Martin Lines burada çok güzel bir orta. Bomboş Diagne topu ağlara yolluyor.
Yani Neftçi Bakü en yapılmaması gerekeni yapıp Marco'ya çok rahat bir şekilde oyun kurduruyor. Oradan Babel'e çok çabuk kenara gerçekten iyi bir hücum Galatasaray'dan. Tabii hani orada Mbodj'un çok kötü bir zamanlama hatası. Diagne net bir gol fırsatı verdi. Maçın başından zaten gidişat da tamamen Galatasaray'ın kontrolündeydi. Aslında gol de erken geldi.
Diagne'nin golü farklı açılardan görüntüde ve gol sevinci.
Aslında Uruguay şampiyon olurken de başarılı performansları biraz bununla bağlantılıydı. Çok kanat oynadığı için kanattan beke çektiği onun için Gallardo zaman zaman hala kanat oyuncusuymuş gibi oynuyor ama şimdi Luyindama'nın pası biraz öne gidiyor gibi, biraz ileriye gidiyor gibiydi. O kadar çabuk hızlandı ki Saracchi hiç beklenmedik bir şekilde çok çabuk topu yakalamayı başardı. Zaman zaman oyunda ne zaman aslında Red Bull Leipzig'in niye onu transfer ettiğini daha net bir şekilde Galatasaray'da görebiliriz.
Uzun top. Fatih çıktı, son anda müdahale. Ibarra'dan kale vuruşunu işaret ediyor. Maçın hakemi Clancy. Neftçi Bakülü oyuncular bir anda Clancy'ye baktı. Kale vuruşu diyor hakem. Bir kez daha izleyelim Luyindama'yı geçen top. Fatih çıktı. Ibarra uzun bir isim. Bacağını uzattı. Topa dokundu ama kaleye yönlendiremedi.
2-3 pozisyonu kompakt baskı yapamadı Galatasaray. Yani Diagne basıyor, Babel basıyor ama arkadan Emre gelmiyor. Orada bir oyuncuyu baskıda kaybettiğiniz zaman bir pas opsiyonu oluşuyor.
Şimdi hareketlenen Nariman Yahan. Lines geldi, kapattı onu. Laval. Iborra kaleye baktı. Iborra vurdu, top dışarıda. Mamadou Kane. Mahmudov. Alaskarov. Sol kanata Laval'a doğru bir pas. Laval ceza alanı çalımı attı. Bir şut, top dışarıda. En etkili geldiği an
Yani oyun başından beri ilk defa iyi geldiler gerçekten. Bizim merkezdeki o ortadaki yumuşaklığımızı iyi kullandılar. Hatların arasını iyi kullandılar. Luyindama'nın da sakatlık dönüşü bu pozisyonlara dönmesi, yani sağdan sola soldan dönmesi hala biraz yavaş, biraz zamana ihtiyacı var ama o kadar ciddi bir sakatlık geçirdi.
Saracchi. Ve ilk 45 dakikayı bitiriyor. Ekleme yapmadı Kevin Clancy. Ve ikinci yarı başlıyor. Bakü Olimpiyat Stadyumunda. Mahmudov korneri kullanıyor. Mahmudov yaptı ortayı. Kafa vuruşu topu ağlarda. Emboç topu ağlara yolladı. İkinci yarının hemen başında beraberliği buluyor Neftçi Bakü.
Büyük sevinç var. Mamadov ve öğrencilerinde. Geriden koştu Emboç. Bomboş bir kafa vuruşu. Fatih'i böyle mağlup ediyor. Maça eşitliği getiriyor.
Yani birebir savunmayı denemedi Galatasaray adım adıma. Alanı savunup oradan verim almayı denedi ama hani Embolo çok kolay gelip kritik yerde çok rahat vurdu. Luyindama burada Laval önünü kapatmış aslında. Oraya gitmesi gerekirken gidememiş gibi biraz duruyor ama kolay bir gol yedik.
Ömer yaptı ortayı. Arka alan. Diagne kafayı vurdu. Seken top, ikinci hamle ve gol! Luyindama atıyor. Galatasaray hemen yanıt veriyor Neftçi Bakü'nün golüne. Diagne'nin kafa vuruşu. Kaleciden dönen top. Taylan çevirdi. Luyindama topu ağlara yolladı.
Çok çabuk tepki verdik.
Pozisyon bir kez daha görüntüde. Taylan'dan koşu. Kaleci Mamadov'dan dönen topu çok klas çevirdi. Luyindama çok rahat attı golü.
Taylan'ın hakkını vermek lazım. Hani arkadan koşan oyuncu, Diagne'nin vuruşundan sonra pozisyonu bırakmayan oyuncu, sonrasında da topu bir kez daha merkeze dolduran. Burada kaleyi de denemedi. Hani daha zor bir seçenek olan kaleyi denemeyip pas vermesi de önemli. Emboş da ilk defa ilk başta topa bakıp sonra topa takılınca Luyindama çok rahat golü attı. Hatasını da affettirdi.
Taylan'a baskı vardı Emre. Lines. Feghouli. Feghouli'den savunma arkasına Emre hareketlendi. Emre ceza alanı. Emre vurdu, top dışarıda. Son anda bir müdahale var. Emre'nin vuruşunda imkanını buldu, vurdu ama son anda bir müdahale, top kornere gidiyor.
Yani bu özellikleri gerçekten fark yaratıcı. Lines'e ilk topu atan oyuncu Emre Kılınç'tı. Topu atıp koşusuna devam etti.
Mahmudov. Baskı var. Büyük hata. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Diagne ve gol! Çok büyük hata Mamadov'dan. Emre Kılınç takip etti. Sıyrıldı rakibinden. Aldı at dedi Diagne'ye. O da kolay bir gole imza atıyor. Galatasaray'ı rahatlatan gol oluyor bu. Mamadov'dan çok büyük hata. Emre Kılınç ve Diagne'nin tek vuruşu.
Evet, Sivas'ta da son büyük sezonda sağ ayağına çalışıyordu. Yani daha iyi olan sol ayağıyla vermeyi denemedi Emre. Alıp hemen sağ ayağıyla rahat da bir pas zaten ve biz de rahatladı. Yani zaten maçın herhangi bir noktasında çok riske girecek gibi gözükmüyorduk ama bu yoğun trafikte bu dakikalarda elde edilmiş iki fark da ciddi avantaj.
Emre Kılınç takipçiliği ve ardından bu pasıyla Diagne iyice rahatlatıyor. Ömer yaptı ortayı. Arka alan kaleci Mamadov yumrukladı. Bir korner daha. Orta ceza alanı, Diagne, top dışarıda. Orta geldi ceza alanı, topuyla şık bir vuruş düşündü Marcao, top dışarıda. Ve maçı bitiriyor. Galatasaray Bakü Olimpiyat Stadyumunda Neftçi Bakü'yü 3-1 mağlup ederek adını UEFA Avrupa Ligi'nde 3. ön eleme turuna yazdırıyor.